Eylül'de başlayacak olan üç kuruş dizisinin hem konusu ve senaryosunu hem de güncel oyuncu kadrosunu bu videoda hızlıca anlattım. Zaten kısa bir video, atlamadan izleyebilirsiniz dostlarım. Bu arada aşağıdan videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Uzatmadan konumuza geçelim. İlk önce güncel kadroyu, sonrasında da senaryosunu ve konusunu anlatıyorum. Güncel kadrodan başlayalım. Çukur'un Mekesi Aytaç Uşun, Hazal Subaşı yani Çukur'un Nehiri, Aslan Malbora, Ekin Koç ve Uraz Kaygılaroğlu gibi isimler kadroda kesinleşti. Rolleri ise şu şekilde olacak. Uraz Kaygılaroğlu, kumarhanesi olan Kartal karakterini canlandıracak. Kartal'ın kız kardeşi Leyla'yı ise Aslıhan Malbora canlandıracak. Kartal'ın sevgilisini ise Hazal Subaşı canlandıracak. Fakat karakteri henüz belli değil. Polis Efe'yi de Ekin Koç canlandıracak. Çukur'un Mekesi Aytaç Uşun'un rolü de henüz belli değil. Belli olduğu zaman diğer videoda haberini vereceğim. Gelelim bomba isime. Dizideki İrfan karakterini oynayacak isim oldukça ünlü olacak ve fazlasıyla reyting getirecek. Şu anda herhangi bir projesi olmadığından gözler Kıvanç Tatlıtuğ'da. Çarpışmadaki psikopat hali gibi bir İrfan karakterini kendisinde izleyebiliriz. Zaten efsanede olacaktır. Resmi olarak açıklama geldiğinde sizleri bilgilendireceğim dostlarım. Kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. üç kuruş dizisinin konusu ve senaryosu şu şekilde olacak. Kumarhanesi olan Kartal karakteri yani Uras Kaygılaroğlu olacak. Cinayetlerin başında seri katil olan İrfan karakterini de izleyeceğiz. Şu an bu karakteri canlandıracak ünlü isim henüz belli değil. Bir de dizinin polisi olacak Efe karakteri de var. Ünlü oyuncu Ekin Koç'a da üç kuruşta yer alması için teklif gitti. Kendisi bu teklife olumlu bakıyor ve çok büyük ihtimalle polis Efe rolünü oynayacak. Büyük kumarhane, polis ve seri katil. Bu üç döngüde dizi kaliteli bir şekilde ilerleyecek. Yan karakterlerin ise yüzde doksanı Çukur oyuncularından olacak. Eylül'ün ilk haftası Show T V'de yayınlanacak bu dizinin Çukur kadar reyting alması bekleniyor. Çünkü bu diziyi Çukur'un yönetmeni yönettiğinden izleyicilere ekranda tutmak için Çukur'a uyguladığı taktikleri uygulayacaktır. Aras Bulut İynemli konusuna gelirsek, kendisine Netflix'in dizi teklifi yapacağını biliyoruz. Şu anda boşta olduğu için böyle kaliteli bir oyuncuyu Netflix Türkiye kaçırmayacak. Aralarındaki sözleşme onaylanırsa Aras Bulut'u Netflix'te izleyeceğiz. Bu arada Netflix'teki dizisinin de kanalımızda analizlerini paylaşıyor olacağız. Küçük bir ihtimal ise anlaşamazlarsa yine Show T V'de üç kuruşta kendisini izleyeceğiz. Fakat Netflix'te anlaşma olasılığı daha yüksek olacağından üç kuruş dizisinde oynaması biraz düşük. Yeni bilgiler ve detaylardan hızlıca haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz dostlarım. Görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.